Ben böyle tanımadığım köpeklerin fotoğraflarını çekiyorum da.
Fotoğrafları da mı?
Hı hı.
Bizimki çok yaşlı ama ya.
Müsaade eder misiniz?
Tabii tabii çekebiliriz.
Çekebilir miyim? İsmi ne acaba?
İsmi Josef. Josef de Souza var Fenerbahçe'de.
Evet.
O zaman biz bunu bulmuştuk.
Oradan mı geliyor?
O bir gol atmıştı, Josef olsun <laughs> demiştik.
<laughs> Çok güzelmiş.
Şimdi yaşlandı tabii.
Kaç yaşında demiştiniz? 9. 9 maşallah. 9 yıllık sizde mi peki?
8 yılı bizde.
8 yıldır. Nasıl tanıştınız? Otur bakalım.
Sokakta.
Sokakta mı?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bizi takip etti. Biz arabayı park ettik.
Evet.
Geldi bizim dükkanın kapısında yattı akşama kadar. Yani otoparktan, ta aşağıdaki otoparktan buraya kadar geldi. Kapıda yattı.
O sizi aslında sahiplendi yani.
Aslında o evet. Dedim bu akşama kadar kapıda durursa alacağım bunu dedim.
<laughs>
Hakikaten de durdu.
Bekledi yani. Aferin sana akıllı çocuk.
Bekledi.
Onun hakkında en sevdiğiniz şey ne?
Söz dinlemez, laf dinlemez. Her zaman böyledir. Kendi kafasına göre. Onu biraz severim. Ne kadar inatsa etse.
Peki ilk köpeğiniz mi Josef?
Yok.
Daha önce beslemiş miydiniz?
Daha önce de vardı.
Josef hayatınıza girdikten sonra sizin için ne değişti?
Ya Josef zaten benim için hayvanlar çok önemli. Sevgi bir de dediğim gibi ne olursa olsun her gün beni bekleyen o.